Şems ve kameri, anasır ve maadini, nebatet ve hayvanatı, bir nakş-ı azamın atkı ipleri gibi o bin bir isimlerin şualarıyla tanzim eden ve hayata hadim eden ve nebati ve hayvani olan umum validelerin gayet şirin ve fedakarane şefkatleriyle şefkatini gösteren, umum validelerin yaratılmış şefkatiyle şefkatini gösterip o yaratılmış şefkat için, yavruları için kendini feda eden o validelerdeki şefkati yaratan, yaratılmamış şuunat-ı kutsiyesinde şefkat-i mukaddesesi olan Rabbi Zülcelal'in varlığını gösteren, zevil hayatı hayat insaniye musahhar eden, ondan rububiyet-i ilahiyenin gayet güzel ve şirin bir nakş-ı azamını ve insanın ehemmiyetini gösteren, en parlak rahmetini ishar eden o Rahman-ı Zülcemal elbette kendi istinai mutlakına karşı ilahın bir şeye ihtiyacı olmaz. Bir şeye ihtiyacı olan ilah olmaz. İlah iki tane olmaz. İki tane olan ilah olmaz. İlahta sınır olmaz, kayıt olmaz, sıfır olmaz ilahta. Bir olur. İlla birdir. İki de olmaz, sıfır da olmaz. Yoktan da gelmemiştir, benzeri de yoktur, zıttı da yoktur, niddi de yoktur, sınırı da yoktur. İstinai mutlakı vardır, İstinai mutlak kimseye ihtiyacı yoktur. Şefkat ve merhametinden, o mahlukların, o nimetlerden, bizim yani, yoktan bizi var etmekle istifade etmemizi murat ettiği için buradayız biz. Ne ihtiyacı var? Bizi kulluk için yarattı. Ne kulluğu ya? Kulluk demek Allah'a yakınlaşmak için bana verilen lütuftur yani. Allah'a kulluk. Ya ne yapacaksın sen kulluk? Kulluk edince Allah'a bir şey mi artacak yani? Allah'tan etmeyince bir şey mi eksilecek Allah'tan? Allah bizi kulluk etmemiz için yarattı. O kulluğun ne olduğunu bilmiyoruz yani. Kulluk ona yaklaşmam için sadece, sadece derken estağfurullah, kulluk ona yaklaşmam için en büyük miraç. Benim kulluğa ihtiyacım var. Onun benim ne kulluğuma ihtiyacı olsun yani. Haşa. İstinai mutlakı içinde rahmetini ihtiyacı mutlak içindeki zihayata ve insana makbul bir şefaatçi yapmış. Ey insan, Allah bize insan eylesin. Rabbim bize hakiki mümin, kamil Muhammed'i ruhla teyit edilmiş insan eylesin inşallah. Bütün ümmeti Muhammed'i ve bütün insanlığı. İnsan isen Bismillahirrahmanirrahim de o şefaatçiyi bul.